Evet gençler, test altı ile devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz. Şimdi birinci soruda bir hatırlatma var burada. Sin iki x eşittir iki sin x çarpı cos x. Bu aslında e, trigonometride iki kat açı formülü. Bunu on ikinci sınıfta trigonometride göreceksiniz logaritmadan e, sonra. Şimdi burada şöyle bir şey var. E, bunu nasıl kullanacağız burada? Önemli olan o. Şimdi burada iki tane eşitlik vermiş bana. Tamam. Şimdi burada birinci eşitliğim ne? Sin x, e, log iki tabanında sin x çarpı cos x eşitmiş eksi iki. O zaman ben burada şöyle yapabilir miyim? Hemen bunu üstele çeviriyorum. Yani buradan direkt şunu yazabiliyor muyum? Sin x çarpı cos x eşittir iki üzeri eksi iki. Hemen logaritma üstele çeviriyorum. Bunu yazdım. iki üzeri eksi iki de nedir? bir bölü iki üzeri iki. Yani bu bir bölü dört yapıyor. Şimdi sin x çarpı cos x'i bir bölü dört bulduk. Tamam. E burada da logaritma logaritma. Logaritmaların eşit olması için içlerinin eşit olması gerekiyor. Yani logaritmaları yok ediyorum gibi düşünebiliriz. Denklem kısmında zaten kullanacağız yine bunu. Yani buradan da sin x artı cos x eşittir kök n. Şimdi burada şöyle bir ifade var. Bana zaten n değerini soruyor. Şuraya odaklanalım. Zaten baktığım zaman sin x çarpı cos x var ve sin x artı cos x var, kök n var. E n'yi bulmak için zaten kök n var ya, her tarafın karesini almam gerekiyor. Ya da zaten çarpanlara ayırmada da bu şekilde sorular var. Sin x çarpı cos x, yani çarpımları var ama toplamlarını vermiş. Ya direkt tahmin edeceğiz ya da karesini alacağız. E burada direkt sin x'i cos x'i tahmin etmek zor. O yüzden kare alıyorum. Her iki tarafın karesini alıyorum. Şimdi birincinin karesi sin kare x artı birinci ile ikinci çarpımının iki katı iki sin x cos x. Cos x sin x diye yazdım, fark etmiyor. Şunların çarpımı artı ikincinin karesi cos kare x, kök n'nin karesi ne? Şurada kare aldım. E şimdi burada trigonometrik özdeşliklerim var. Zaten sin kare artı cos kare trigonometride en çok kullandığım özdeşlik. Bunu birim çemberden de ispatlıyordum. Sin kare x artı cos kare x bir yapıyor. Şunu şuradan devam ettiriyorum. Sin kare artı cos kare yerine bir yazdım. bir artı. Şimdi burada iki sin x cos x var. Doğru mu? iki sin x cos x var. E bunu şurada bir bilgi vermiş ama zaten buna gerek kalmadı. Zaten buradan direkt sin x çarpı cos x var ya. Şurayı iki ile çarpınca, yani şunu iki ile çarpınca sin x cos x bir bölü dört, iki sin x cos x ne oldu? bir bölü iki oldu. Yani bunu iki ile çarpınca iki sin x cos x ne oldu? iki çarpı bir bölü dörtten bir bölü iki oldu. bir artı bir bölü iki bana neyi verdi? N değerini verdi. N eşittir bir artı bir bölü iki ne oldu? üç bölü iki oldu. Aslında burada hiç şeyi kullanmadık. Gerek de kalmadı. Yani şu bilgiyi vermiş ama kullanabilirdik ama kullanmaya gerek kalmadı burada. Zaten buradan direkt sin x çarpı cos x'i buluyorum. Aşağıdan da karesini alınca iki sin x cos x geliyor. Onun yerine hiç sin, sin iki x yazmadım. Direkt değeri yerine yazdım. Onu buldum. Dolayısıyla cevabım ne oldu? D oldu. Devam ediyorum.
Güzel bir soru bu. Şimdi burada şöyle, bunu yine birden fazla şekilde çözebiliriz ama bizim amacımız en pratik yoldan çözmek. Yani bir sürü çözüm var. Yani önce burada içeridekileri dağıtıp x çarpı y çarpı z'yi önce artı olarak yazıp dağıtabilirim ama çok uzar işlem. Şimdi burada hepsinde ortak olan x çarpı y çarpı z var. Şimdi bunlar ortak ya, topladığım zaman ortak parantezi alabilirim. E şuraya bakıyorum. Şimdi burası on üç çarpı üç. Bu sayılar da birbirine benziyor. on üç çarpı dört elli iki. Bu da on üç çarpı altı. Tamam. Yine hepsinde on üç çarpanı var. E şimdi bunları taraf tarafa toplasam. Bakın ne olacak? Bunlarda bu ortak mı? Evet. O zaman ben bunun parantezini alıyorum. Yani logaritma a tabanında x çarpı y çarpı z parantezini alıp bunları toplayalım. Üçünü toplayınca ne olacak? Logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y artı logaritma a tabanında z. Topladım. Şimdi sol tarafı toplayalım. Şey sağ tarafı. Burayı topladım. Parantez aldım, yazdım. üç tane on üç, dört tane on üç daha, yedi tane on üç, altı tane daha. Burası on üç tane on üç yaptı. Burası önemli. O zaman burası ne oldu bak? on üç tane on üç. Yani on üçün karesi oldu bu. Bunları toplayınca üç, dört daha yedi, altı daha on üç tane on üç, on üçün karesi oldu. E burayı da paranteze aldık. Şimdi ne işime yaradı bu? Şu ifadeye dikkat. Burada ne var? Toplama var. Doğru mu? Toplama içeride neye dönüşüyordu? Çarpmaya. Yani logaritma a tabanında x artı logaritma y a tabanında y, a tabanında z, a tabanında x çarpı y çarpı z oluyor. Toplamaya içeride çarpmaya dönüştü. E zaten aynı ifadeyi elde ettim bakın. Yani logaritma a tabanında x çarpı y çarpı z'nin karesi oldu sol taraf. Şöyle yazalım. Log kare diye yazmadım. Bununla bu aynı ifade. Bu da log a tabanında x çarpı y çarpı z. Bu da öyle. Bu neymiş? on üçün karesi. Tamam. O zaman buradan bana neyi soruyor zaten? Bak burası da önemli. Logaritma a tabanında x çarpı y'nin pozitif değerini soruyor. Şimdi a sıfırdan büyük söylemiş. A'nın sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Şu içerideki ifade logaritma a tabanında x çarpı y çarpı z on üç olabilir. Karesi on, on üçün karesi ise kuvvet çift ya. Ya da logaritma a tabanında x çarpı y çarpı z eşittir eksi on üç olabilir. Tamam mı? Ama zaten şimdi şuraya baktığım zaman şimdi bana neyi soruyor? A tabanında x y'nin pozitif değerini soruyor. Şimdi burada eksiyi alırsam şurada bu da logaritma a tabanında z de eksi gelecek. Diğeri de eksi gelecek. Dolayısıyla ben burada Pozitif sonucu bulabilmek için şunu kullanacağım önce. Logaritma a tabanında x çarpı y çarpı z'yi on üç alıyorum. Ne yaptım tekrar ediyorum. Taraf tarafa topladım, ortak paranteze aldım. Toplamadan yine çarpma geldi. Karesi on üçün karesi ise kendisi ya on üç ya eksi on üç. Ama pozitif değeri demiş. on üç aldım. Şimdi ne işime yarayacak bu? Bakın. Logaritma a tabanında x çarpı y çarpı z on üç. Bunu bulduk. E şurayı düşünelim. Herhangi birinde. Şimdi bana x çarpı y lazım ya. Burada ne var? X çarpı y var. Z'si hariç. Z'yi ayıracağız. Nasıl ayıracağız ama? Önce şunu bulmamız lazım. Şimdi burası logaritma a tabanında x çarpı y çarpı z'yi on üç buldum. Dolayısıyla buna ne kaldı? altı kaldı. He, o zaman bunu da altına yazıyorum bakın. on üç çarpı altı yetmiş sekiz yapar. Yani ben ne buldum? Logaritma a tabanında z'yi de altı buldum. Tabi burada tek tek şeyi de bulabilirim. A tabanında y'yi de bulabilirim. A tabanında x'i de bulabilirim. Onları da toplayabilirim. Aynı şey. Fark etmez. Hatta isterseniz öyle yapalım. Şimdi bu on üç. O zaman bu dört. Doğru mu? on üç çarpı dört. Logaritma a tabanında x bu on üç ise bu üç. Onları da yazalım hatta. Logaritma a tabanında x eşittir üç. Logaritma a tabanında y eşittir dört. Zaten toplayınca taraf tarafa toplayınca on üç yapıyor zaten bu. Tek tek bulduk. E ne istiyor benden? A tabanında x çarpı y'yi istiyor. Aslında şunu istiyor benden. Logaritma a tabanında x çarpı y demek bizim için logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y demek. Doğru mu? Yani içerideki çarpma neye dönüşüyor? Toplamaya. E bunların değerlerini biliyorum. Bu üç buldum. Bunu dört buldum. Buradan ne geldi? yedi buldum. Cevabım yedi. Şimdi ben bunu buldum. Buradan nasıl giderdim? Şimdi bunu bulduktan sonra bir diğer çözüm. Şunun on üç olduğunu biliyorum ya, diğerlerini bulmadan. Logaritma a tabanında x y çarpı z var ya. Ben bunu a tabanında x y artı logaritma a tabanında z diye ayırabilirim. on üç diye. Sonuçta içerideki çarpı x y'yi bir sayı, z'yi bir sayı diye düşünelim. İçerideki çarpı artıya dönüşüyor. E bunu zaten altı bulmuştum. Bunu direkt yedi olarak bu şekilde de bulabilirim. Yani x y'yi ayrı ayrı bulup da bulabilirim. Direkt bu şekilde de bulabilirim. Hangisi kolayına geliyorsa birini kullanabilirsin. Cevabım ne oldu? C oldu. Tamam. Şimdi üçüncü soru. Öncelikle burada soruyu çözüp gelenler olabilir. Burada ufak bir cevap hatası var cevap anahtarında. Diğer baskıda bunu düzelteceğiz. Bunun cevabını D olarak gösteriyor ama ben sorunun başında söyleyeyim. Eğer uğraşan varsa bunun cevabı E geliyor. Zaten bu soru aslında eşitsizlik sorusu. Eşitsizlikte de çözeceğiz ama burada mantığını anlayalım diye burada bir soru koymuşuz biz. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Logaritma yedi tabanında içeride bir şey var, bir sürü şey. Sıfırdan büyük. Şimdi şöyle düşünelim.
Logaritma yedi tabanında bu büyük olmasa, eşit olsa bir olur değil mi? Logaritma yedi tabanında bir sıfır yapar. Çünkü yukarısı bir olduğu zaman sıfır oluyor. Ama sonuç neymiş? Büyük sıfır. E şöyle düşün. Logaritma yedi tabanında şurası x sıfırdan büyükse, önce onu düşünelim. E yedi tabanında bir sıfır. E, yukarıdaki sayı büyüdükçe mesela yedi tabanında yedi bir yapar. Yavaş büyüyor zaten. Yani aslında x büyüdükçe logaritma yedi tabanında yedi de bir yapıyor mesela. yedi tabanında yedinin karesi iki yapıyor. Yani aslında x büyüdükçe sayı büyüyor. O zaman logaritma yedi tabanında x sıfırdan büyükse x büyüktür bir. Aslında burada direkt şöyle de diyebilirim. Bunu eşitlikte anlatacağım ama aynı şey. Normalde üsteli logaritmaya çevirirken şu üstel olarak yapmıyor muyuz? Evet. Burada aslında dediğimiz şey şu. X büyüktür yedi üzeri sıfır. Sadece burada şuna dikkat edeceğiz. Onu eşitlikte anlatacağım. Taban eğer birden küçük olsaydı eşitlik yön değiştirecekti. Ama mantık olarak düşünsek zaten oluyor. yedi tabanda bir sıfırsa eğer bu sıfırdan büyükse x de birden büyüktür. Yani burada olay şu. Logaritma yedi tabanında bir şey. Şuranın tamamı. Bu birden büyük olmalı. Bu yedi üzeri sıfır bir yapıyor ya. O zaman yazıyorum içeri bak. Logaritma üç tabanında, logaritma iki tabanında, bir kere daha logaritma iki tabanında x kare eksi beş x artı iki yüz altmış iki. Bu büyüktür. Kaç tane parantez var? Şöyle bir, iki, üç tane parantez kaldı. Bu büyüktür bir dedik. Çünkü burası bir olsa log yedi tabanında bir sıfır olacak. Demek ki birden büyük. Şimdi bir, bir aşama daha gidiyorum. Artık uzatmayacağım. Şimdi şurası tamamı üç olsa logaritma üç tabanında üç nedir? birdir. E burası yine birden büyük gelmiş. Yani şu içerideki ifade logaritma iki tabanında bir daha logaritma iki tabanında x kare eksi beş x artı iki yüz altmış iki ne olmak zorunda? üçten büyük olmak zorunda. Çünkü üç olsa logaritma üç tabanında üç bir yapıyor. E bu birden büyükse x de büyüyecek. Demek ki şu içerideki ifade logaritmada üçten büyük. Şimdi aynı mantık. Logaritma iki tabanında bir şey üç yapsaydı, tam eşit üç olsaydı iki üzeri üç olurdu bu değil mi? Yani sekiz olurdu. Logaritma iki tabanında iki üzeri üç üç yapar. Dolayısıyla burada da bu iki üzeri üçten yani burası sekizden büyük olmalı bunun sonucu üçten büyük olduğuna göre. Yani logaritma iki tabanında x kare eksi beş x artı iki yüz altmış iki büyüktür sekiz. Eşittir yerine aynı işlemi yapıyorum aslında. Eşittir de üstel logaritmaya çeviriyorum ya. Burada da aynı. Taban birden büyük zaten. E burada da aynı mantık. Şimdi eşittir olsa bu ifade eşittir iki üzeri sekiz. E büyüktür olduğuna göre yine x kare eksi beş x artı iki yüz altmış iki büyüktür iki üzeri sekiz.
Çünkü bu iki üzeri sekiz olsa tam sekiz oluyor. E sekizden büyük olduğuna göre bu da iki üzeri sekizden büyüktür. Şimdi soru bitti zaten. Şimdi iki üzeri sekiz kaç yapıyor? Burası iki yüz elli altı yapıyor. altı, altmış dört, evet iki yüz elli altı. Bunu bu tarafa atıyorum. Yani ifadem ne oldu bak? X kare eksi beş x artı altı büyüktür sıfır. Evet, şimdi benim bunu çözmem lazım. Bunun büyük sıfır olduğu aralıkları bulacağım. Hemen çarpanlara ayırıyordum bunu. X, x, şurası ne? Eksi üçe eksi iki. Çarpımları altı, toplamları eksi beş. Bunları düz birleştiriyordum. Bunu şöyle yazıyordum. X eksi üç çarpı x eksi iki büyüktür sıfır. E, eşitsizlik tablosu ne yapıyorduk? Verilen ifade yani x eksi üç çarpı x eksi ikinin köklerini buluyorduk. Sıfıra eşitlersen bunun kökleri iki ve üç olur. Tamam. Büyük sıfır diyor. Eşitlik yok. İçleri boş. Ve x karenin işareti ya da x x'in işareti artı olduğu için en sağdan en büyüğün işaretiyle başlıyorduk. Burası sayı doğrusu gibi düşünüyorduk değil mi? Burası artı sonsuz. Şurası eksi sonsuz. Köklerim iki ve üç. En sağa artı. Tek katlı köklerde işaret değişiyor. Eksi artı. Şimdi ben nereye arıyorum? Büyük sıfır olan yeri. Yani artı olan yeri. Şurası ve şurası. Yani eksi sonsuzdan geliyor ikiye kadar. Birleşim arası boş. üçten sonsuza kadar. Yani cevabım ne oldu? Eksi sonsuz iki, üç sonsuz E oldu. Dediğim gibi cevap anahtarında şurada bir yanlış var. Şurayı E diye düzeltelim. Bir sonraki baskıda bunu düzelteceğiz. Tamam. Bir önceki testte buna benzer bir soru çözdüm. Evet, mikrofonum çalışıyor. Arada mikrofonu kontrol ediyorum. Çünkü geçen gün e, şarjı bitmişti galiba. Allah'tan çok sıkıntı yaşamadım. Kameranın sesi de, telefonun sesi de iyi çekmiş de. Alışkanlık oldu. Arada mikrofona bakıyorum böyle. Neyse. Geldik dördüncü soruya. Az önce buna benzer bir soru çözdüm. Şimdi önce şunu bir toparlayalım. Şurası ne yapıyor? üç bölü dört. bir eksi bir bölü beş. dört bölü beş. Bundan sonraki logaritma bir eksi bir bölü altı. beş bölü altı olacak içerisi. Burası da bir eksi bir bölü kırk sekiz. kırk yedi bölü kırk sekiz. Şimdi bunu nasıl yazacağım? Bak arada artı var. Artı var. Artı var. Logaritmada artı neye dönüşüyordu içeride? Ayrı ayrı toplam, logaritmanın toplamı içeride çarpıya dönüşüyordu. Yani logaritma dört tabanında. Birincisi üç bölü dört çarpı, toplamları çarpıya çeviriyorum. Sadece x'lerini alıyorum, tabanı aynı. dört bölü beş çarpı beş bölü altı nokta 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 en son kırk yedi bölü kırk sekiz. Zaten bu bu şekilde ardışık gidiyor. E zaten gördüğümüz zaman burada da az önce yine benzerini yaptık. Bak dört, dört, beş, beş, altı, altı. Yani şöyle sağ çaprazda bundan önce kırk yedi olacak. Bunların hepsi gidecek sağ çaprazlar. Zaten burada her zaman bu tarz sorularda en baştakinden bir tane, en sondakinden bir tane kalır. Burada yukarıda üç kaldı. Bunlar hep bir, bir, bir. Yani üç çarpı bir, üç. Aşağıda da kırk sekiz kaldı.
Logaritma dört tabanında üç bölü kırk sekiz. Bunu biraz düzenleyelim. üç bölü kırk sekiz bir bölü on altı. Bir tur daha düzenleyelim. Sadeleştirdim. bir bölü on altıyı da taban dört ya. bir bölü dördün karesi. O da bir bölü olduğu için dört üzeri eksi iki de yazabilirim. Üstel fonksiyonda şey üslü sayılarda bir bölü demek eksili demek. E, dördün karesiydi. bir bölü dördün karesi dört üzeri eksi iki. E burada ne oluyor? Eksi iki başa iniyordu. Log dört tabanında dört zaten bir yapıyor. Yani direkt şu cevabım şuradaki sayı oluyordu zaten. Yani cevabım ne oldu? Eksi iki oldu. Basit bir işlem sorusuydu. Bir öncekinde buna benzer yaptık zaten. Tamam. Güzel. Evet. Şimdi bunu yine grafik kısmında anlatmıştık. Şimdi logaritmanın şu içi ne oluyordu? Sıfırdan büyük oluyordu. Yani x artı k büyük sıfır, x büyüktür eksi k. Bunu böyle biliyorduk. Doğru mu? Yani aslında bunu sıfır yapan değer tanımsız olan değer. X eşittir eksi k bunu tanımsız yapıyor. E burada kesik kesik ne demek bakın? Şu asimptot demiştik buna. Eksi üçün sağına almış. Yani bu değer eksi üç bunu tanımsız yapıyor. O zaman şurası eksi üç tanımsız yapacağı için aslında k eşittir üç geliyor. Şöyle düşünüyorum. X yerine eksi üç yazınca burada şuradaki içerideki ifade benim için önemli. Eksi üç artı k sıfır olmalı ki tanımsız olsun. Burası kesik kesik, k eşittir üç geliyor. Yani bu kesiklik bana içeriği sıfır yapan değeri veriyor. Tamam. O zaman aslında fx fonksiyonu logaritma a tabanında x artı üç. Zaten dikkat edin, x artı üç sıfır yapan değer eksi üç. Eksi üçün sağına alıyoruz. O yüzden eksi üçte kesik kesik. Tamam. Şimdi a'yı bulmam lazım. Şimdi burası önemli. Bu hangi nokta? sıfır verince sonuç bir çıkıyor. Yani bu şu demek. F fonksiyonu ya bu. F sıfır bir. O zaman gelelim şurada x yerine sıfır yazalım. Logaritma a tabanında üç olur. X yerine sıfır yazınca bu eşittir bir. E, üç tabanında üç bir yapar. Yani a üzeri bir eşittir üç. Aynı taban olması lazımdı yukarıyla aşağının sonuç bir çıksın diye. A eşittir üç geldi. Yani aslında benim fx fonksiyonum şuraya yazıyorum artık. Logaritma a'yı üç buldum. üç tabanında x artı üç. Fonksiyonum bu oldu. Şimdi bana boyalı e, bölgenin alanını soruyor. Aslında burada şunu, burası düzgün olduğu için şuraların doksan olduğunu söyleyebilirim. Şöyle. Aslında vermemiz lazım ama zaten şekil düzgün olduğu için hani x'e karşılık gelen y. Burası doksan. Şimdi burası üç birim zaten. Yükseklik üçmüş. Bana şu kenar lazım. Tamam mı? Tabi burada şekil biraz orantısız olmuş. Ee, daha böyle büyük çizilebilirmiş ama şuna takılmayalım çok. Şimdi ben şunu arıyorum o zaman. Y'si üçgen x'i kaç? Yani aslında fonksiyonum bu değil mi? Bunun y'si üç, yani fonksiyonun sonucu üçgen fx'in. X kaç olur? E bu ne olur? X artı üç eşittir üç üzeri üç olur.
Yani buradan x eşittir üç üzeri üç yirmi yedi. üçü diğer tarafa at. X eşittir yirmi dört geldi. Ben x yerine yirmi dört yazarsam şurada. Şurası yirmi yedi oluyor. Zaten a'yı da üç bulmuştum. Bunu sağlamış oldum. Dolayısıyla bu kenar yirmi dört, bu kenar üç oldu. Çarpımları bana alanı verir. yirmi dört çarpı üç yetmiş iki bana alanı verdi. yetmiş iki santimetre kare. Santimetre kare, pardon, birim kare. Santim dememiş, birim demiş. Birim kare. Cevabım ne oldu? E oldu. Dediğim gibi şekil biraz kötü gibi ama bunu biraz düzelttireyim ben yeni baskıda. Ama bu şekilde çözdük soruyu. Önce tanımsızlıktan K'yi bulduk. Sonra sıfır yazınca bir olduğu için A'yı bulduk. Sonra sonucu üçe eşitledik. Buradaki x'i bulduk. Zaten bana direkt alanı verdi. Güzel. Bu da tamam. Şimdi bu soru, bu soru şöyle bir yıldızlayalım. Neden yıldızlıyorum? Aslında şöyle, bu sorunun logaritma kısmı zor değil de logaritma kısmı kolay. Şimdi burada logaritması zor gibi gözüküyor. Bunun zor kısmı çarpanlar ayırma kısmı, köklü kısmı. Şimdi köklülerde böyle çok zor sorular da var. Bu biraz özel bir soru diyelim. Bu bir kalıp. Bunu daha önce görmediyseniz çözmüş, çözebilmeniz zor. O yüzden çözemez, bu soruyu çözemediyseniz, konuşamadım yine. Bu soruyu çözemediyseniz çok üzülmeyin diyeyim. Ta- taktiğini bilmiyorsunuz diyelim. Şimdi benim amacım burada şu. Logaritma iki tabanında x eksi dört x artı yedi ifadesinin değeri. Aslında test taktiğine baktığımız zaman seçenekler de tam sayı. Yani demek ki şu ifade bir sayı geliyor. Doğru mu? Şimdi ben bunu nasıl ayarlayacağım? Bunu şöyle ayarlayacağım. Bunu biraz düzenlemem lazım. Ben buradan x'i bulamam. Direkt x'i tam olarak bulamasam da x eksi dört kök x'i bulabilir miyim acaba? Ben şuna odaklanacağım. X eksi dört kök x'i bulmaya çalışalım. Tamam mı? Şimdi buraya baktığım zaman x eksi dört kök x çok bir şeye benzemiyor. Burada kök x'ler var. Doğru mu? Şimdi x eksi dört kök x'i biraz, ya burada aslında e, direkt böyle ezberden şunu yapalım demek istemiyorum. Mantığını anlayın diye anlatmaya çalışıyorum. X eksi dört kök x. Ben bunu bulmaya çalışıyorum. İkisinde kök x ortak. Ben bunu kök x parantezine alsam ne olur bu? Ee, kök x çarpı kök x yapar. Kök x eksi dört oldu. Tamam. Şimdi niye böyle bir şey yapıyorum? Ben şöyle bir şey yakalamaya çalışıyorum. Kök x eksi kök x parantezinde kök x eksi dört. Şimdi buraya bakıyorum. Eşittir dört. Hani her tarafı kök x'le çarpsam hocam şurada kök x olur ama burada x'ler kalacak. O da olur. Bu arada her tarafı kök x'le çarpıp tekrar çarpanlara ayırabilirim. Ama ben hiç burada öyle yapmayacağım. Şimdi şuna odaklanalım. Kök x çarpı kök x eksi dört. Şimdi burayı kök x parantezine alırsam ne olur? X eksi on yedi Eşittir dört geliyor. Hani deniyorum şu an. Ama burada x eksi on yedi işi bozuyor. Şimdi onu bir daha çarpanlara ayırsam işime yarayabilir. Ama ne var? Şimdi bak dört var. Aslında olay burada dört de işe yarıyor. dördün karesi on altıya. Şu on yedi ile on altıyı bir şekilde birleştirmem lazım benim. Şimdi burayı on altı olarak düşünsem. Yani on yedi değil de on altı olsa ne olur? Yani şunu diyorum bakın. X eksi on altı. Hani ben bunu yazdım ama bu işime yaramadı. Sildim. Şimdi x eksi on altıyı bu türden bir şeye benzetebilir miyim? E burada da iki kare farkı uygulayacağım bak şimdi. X, de, x demek ne demek? Kök x'in karesi. on altı dördün karesi. Bu ne oluyor? Kök x eksi dört. Kök x artı dört. Aha. Yani buna benzer bir şey geldi. O zaman ben burada şöyle bir tek şey uygulayacağım. Şimdi burası x eksi on altıya şu on yediyi kök x parantezine alacağım ama on altı yapmam lazım. Nasıl yaparım? Şu kök on yedi kök x var ya, bunu eksi on altı eksi x diye ayırırım. Ya da her tarafa şöyle yapalım. Aynı şey gerçi. Ben burayı eksi on altı kök x'e eksi x diye ayıracağım. Zaten bunu karşıya atınca her tarafa kök x eklemiş olacağım. Şimdi şöyle yapıyorum bakın. X kök x eksi on altı kök x eşittir kök x artı dört. Tamam. Şimdi bunu görmek zor. Ama özellikle çarpanlar ayırma kısmını anlattım. Burada on altı ve dört birbirinin karesi olduğu için iki kare farkına çevireceğim yine. Şimdi bu kök x artı dört dursun orada. Onda bir sıkıntı yok. Şuraya bakalım. Kök x parantezini aldım. Kök x parantezinde x eksi on altı eşittir kök x artı dört. Aha, istediğimi elde ettim. Burada x eksi on altı var. Şimdi biz x eksi on altıyı göstermiştik. X eksi on altı kök x'in karesi eksi dördün karesinden iki kare farkı. Farkları çarpı toplamları. Kök x eksi dört kök x artı dörtmüş. O zaman bakın şimdi geliyorum şuraya. Kök x'i yazdım. X eksi on altı yerine kök x eksi dört çarpı kök x artı dört yazdım. Eşittir kök x artı dört. Burada şimdi bir kere <laughs> şunu diyeyim. Buralara gelmek kolay değil. Hani ben direkt yapıyorum ama tekrar söylüyorum. Hani ezber yapmayın diye anlatmaya çalıştım ama bu zor bir soru zaten. Bu kalıp zor yani. O yüzden hani direkt böyle çat bunu yapalım demedim. Mantığını yakalamaya çalışın dedim. Bu böyle sorularda genelde çarpanlar ayırmada zaten anlatacağım yine bunları. Böyle sorularda şunla şu arasında bir ilişki kuruyorum. Genelde buradakinin karesini arıyorum ben. dördün karesi on altı olduğu için bunu böyle ayırıyorum. Yani bu soruda bir kalıp bu aslında. Başka şekilde de çözebiliriz ama oradan daha da uzar çözüm. O yüzden burada en pratik çözüm bu. Eksi on altı x'i ayırdım. Sonra kök x parantezine aldım. X eksi on altı, bu da iki kare farkı yaptım. Kök x eksi dört, kök x artı dört. Şimdi soru bitti zaten. Kök x eksi dörtleri sadeleştirebilir miyim? Evet. Çünkü bu kesin sıfırdan farklı. Pozitif bir şey. Kök x negatif olamaz. dört de pozitif. Ne kaldı bakın? Şurası bir. Kök x çarpı kök x eksi dört. Şimdi bak dağıt şunu. Kök x çarpı kök x. X eksi kök x çarpı dört. dört kök x.
Eşittir. Karşıda sadece bir kaldı. Aha, istediğim ifadeyi elde ettim bakın. Bakın ilginç bir şey. X'i bulmadan kök x'i buldum. Şey x eksi dört kök x'i buldum. Zaten matematik öyle bir şey. Matematik bir oyun gibi. X'i bulmana gerek kalmadı. Ben kimi arıyorum? X eksi dört kök. Zaten matematik oyun gibi. Öyle bir söyledim ki. Aslında çoğu şey de öyle. Mesela sin kare bir artı kos kare bir derece. Sin kare bir derece artı kos kare bir derece bir yapar. Ama hiçbiriniz sin birin değerini, sin bir derecenin değerini ve kos bir derecenin değerini bilemeyiz. Yani hesaplaması zor. Ama sin kare bir derece artı kos kare bir dediğim zaman kos kare bir derece herkes bunun bir olduğunu söyler. Matematik işimizi kolaylaştırıyor aslında. Matematiği de övdüğümüze göre yeter bu kadar. Matematiği de övdüğümüze göre şuradan aslında <laughs> soru gıcık bir soru olduğu için bir yandan da soruyu güzelleştiriyorum. Yani bu soruda biraz fazla muhabbet ettim çünkü bu soru hak ediyor bunu. Zaten uzun bir soru. Gıcık bir soru. Logaritma iki tabanda bunu bir bulmuştum. Ne geldi bu? sekiz. Tamam mı? Şurası ne oldu? Logaritma iki tabanda ikinin kübü. Doğru mu? Burası da ne oldu? Şu üç başa indi. üç log iki tabanda iki. Log iki tabanda iki, bir, iki tabanda iki, bir yapıyor zaten. Yani cevabım direkt ne oldu? üç oldu. Anlaşıldı mı? Gerçekten güzel, sağlam bir soru. Bu arada bu soruyla ilgili, bu soruyu izlediysen çözümü tamamını ve bu kadar boş yapmamı da izlediysen, fazla konuştum özellikle senin stresini alayım diye. Ee, yorumlara bekliyorum. Bu soruyla ilgili ne yorum yap, bu soruyla ilgili ne yorum yapacağınızı merak ediyorum. Bu soruya gelenler lütfen yoruma yazsın. Tamam mı? Yoruma yazsın. Ona göre konuşalım. Tamam mı? Hatta bununla ilgili şöyle yapalım, sizden bir ricam. Bu soruya gelenler burada bir ekranın görüntüsünü alıp Instagram'da beni etiketleyerek, garip bir matematikçiyi etiketleyerek düşüncelerini yazsın bu soruyla ilgili. Daha önce görmeyenler varsa bu soruyu. Garip bir matematikçi. Garip bir matematikçi benim Instagram adresim. Bu soruya gelenler bu çözümü izledikten sonra önce YouTube'da yorum kısmına düşüncelerinizi yazın ve bu sorunun ekran görüntüsünü alıp bununla ilgili düşüncenizi Instagram'a da yazabilirsiniz. Böyle bir etkinlik de yapmış olalım. Evet, biraz uzattım ama bu kadar reklam yeter. Geldim yedinci soruya. Bu diğerine göre çok kolay. Şimdi var ya, arada bak testte biz bile bir düzen kurmuşuz. Bu sorudan sonra nefes alın diye böyle bir soru koymuşuz. Burada bir nefeslenin. Burada bir işlem var çünkü. Bunlardan çok yaptık. Şimdi bunları uzatmayacağım artık. Bunlara çok alıştık. Bu ne? üç üzeri dört değil mi? Bu dört başa iniyordu. Zaten log üç tabanda üç bir. Yani şu log üç tabanda seksen bir. üç üzeri dörtten dolayı cevabı dört. Bu ikinin kübü, tabanlar aynı. Bunun cevabı üç. Bunlardan çok yaptım, artık direkt yazıyorum. üç başa indi. Bölü. Bu beşin karesi, log beş tabanda beşin karesi iki yapıyor. Kök içinde yani. Bu iki başa indi. Log beş tabanında beş bir. Yani bu ne oldu? Kök yedi bölü kök iki oldu. Şurayı kök iki ile çarptık. Ne yaptı bu? Kök yedi çarpı kök iki. Kök on dört kök iki çarpı kök iki. iki. Kök on dört bölü iki oldu. Cevabım B oldu. Altıncı soru, altıncı sorudan sonra ne oldu? İlaç gibi geldi. Ben bile konuşamadım altıncı sorudan sonra. Şaka yapıyorum. Yani bu e, ufku, ufku genişletebilecek bir şey bu aslında. Çarpanlara ayırmada böyle istediğimiz kadar zorlayabiliriz. ÖSYM hiç zorlamadı ama zorlamayacağı anlamına da gelmiyor. Böyle bir şeyi sorarsa kimse niye sordun diyemez. Bunu da not etmiş olalım. Çıkar falan. O zaman Uğurcan Hoca garip bir matematikçi dedi dersiniz. Evet. Şimdi sekizinci soru. Burada da aslında şimdi üçüncü soru gibi, üçüncü soru eşitlik sorusuydu. Bu da sıralama sorusu gibi. Bunu eşitlikte, denklem eşitlikte yine anlatacağız ama burada da çok basit bir şekilde anlatabiliriz bunu. Şimdi log üç tabanında on iki. Ben değerini arıyorum. Buna A demiş ya. Şimdi şunu hatırlayalım. Log üç tabanında üçün karesi. Yani log üç tabanında dokuz kaç yapar? iki yapar. E bu on iki dokuzdan büyük. O zaman bu ikiden büyük. Direkt bu şekilde. Log üç tabanında dokuz iki yapar. on iki daha büyük olduğu için bu ikiden büyük. Ama log üç tabanında üç üzeri üç. Yani log üç tabanında yirmi yedi de üç yapar. üçün kuvveti olarak. O zaman bu üçten küçük. Yani A iki ile üç arası. Tam değerini bilmemize gerek yok. Aynı mantıkla şimdi kırk ikiye yakın. kırk iki ile ilgili daha önce de bir soru çözmüştük. Hatırlayalım. Logaritma iki tabanında en yakın ne var? iki üzeri beş var. Bunun beş olduğunu biliyorum. Yani logaritma iki tabanında otuz iki. beş. E otuz iki kırk ikiden küçük. Yani kırk iki daha büyük. Demek ki B beşten büyük ama altıdan küçük. Çünkü logaritma iki tabanında iki üzeri altı altı yapar. Yani altmış dört. Logaritma iki tabanında altmış dört altı yapıyor. kırk iki altmış dörtten küçük, altıdan küçük. B beş ile altı arası. Şunu düşünelim. beşin kuvvetini düşünelim. Logaritma beş tabanında beşin kübü de üç yapıyor. E beşin kübü kaç? yüz yirmi beş. O zaman yüz elli beş yüz yirmi beşten büyük. Yani logaritma beş tabanında yüz elli beş üçten büyük. Ama logaritma beş tabanında beş üzeri dört de dörde eşit. E beş üzeri dört altı yüz yirmi beş. Zaten bu altı yüz yirmi beşten çok küçük. Yani üç ile dört arası ama üçe daha yakın. Önemli değil. Zaten direkt sıralama çıktı burada. Şimdi en küçükleri kim bakın? iki ile üç arası A. A en küçüğümüz. üç ile dört arası C. Zaten direkt cevabı buldum. beş ile altı arası B en büyükleri. Zaten direkt aralıklar sıralı olduğu için cevabım A, C, B oldu.